Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Ellerim inanılmaz zor çünkü ufacık bir çanta aldım. Neyse. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün maalesef ki sınav haftam başlıyor arkadaşlar. Vizelerim başlıyor. Hani vizesi varken kızlar, yemin ederim nefret ediyorum şu an. Akşam beşte sınavım. Şu an sabah sekiz buçuk. İşte kafayı mı yedim? Evet yedim artık tamamen. Ben kafayı yedim. Bu kadar. Yani gideceğim okulda ders çalışacağım biraz. Gerçi okulda da değil. Kafede çalışacağım galiba. Çünkü bugün iktisat politikası sınavım var ve yarın ekonometri sınavım var. Hayattan nefret ediyorum. Okuldan nefret ediyorum. Bölümümden nefret ediyorum. Nefret ettiğim o kadar çok şey var ki bugün. Bugün nefret etmekten ötürü nefret ediyorum, tamam mı? Gerçekten bir şeyler bugün çok çirkin görünüyor. Her şey hatta. Bir şeyler de değil. Neyse, Y kolyem güzel Allah'tan. İşte gideceğiz. Sınavım beşte. Yarınki sınavım da dörtte. Burada da bütün notlarım var. Şu çantaya sığmadığı için, çünkü büyük çantamı bulamadım. İnşallah aksilikler durdu. Durmasını umut ediyorum. Ay çok kalabalıkmış durak. Neyse arkadaşlar, okulda görüşürüz işte, bu kadardı.
Chills down to my core.
Evet arkadaşlar, notlarımı aldım. Ders çalışmaya geri dönüyorum. Not almaya gideceğim. Bugün iktisat politikası sınavım var. Korkunç değil ya. Yarın çok korkunç. Yarın ekonometri var. Öyle tek başına ders çalışıyorum. Şu an daha erken. Sınavım saat beşte. Ben onda buradayım.
Birds beating like thunder. I get caught in the moment, lost in your gaze, lost in wonder.
Ağlamamak için kendime tatlı aldım. Öyle devam edeceğim. O kadar zor ki. Bakın bugünkü sınav değil, yarınki sınav çok zor. Yani bugünkü de zor da. Abi nefret ediyorum iktisat okumaktan ya.
Your eyes like starlight, pulling me in. In this crowded room, our dance begins. You're the only one, the real love of my heart. The world can be.
Arkadaşlar ben o kadar sıkıldım ki ders çalışmaktan. Yemin ederim hani kaç saattir şeydeyim. Ders çalışma alanındayım. Sınıfa gidiyorum artık. Biraz da orada bakacağım. Yarım saate de başlayacak zaten sınav. Evet arkadaşlar, Zeynep Şengül'ü gördük. Elif'in babası artık Elif'in babası değil. Ee, son tekrar yapıyorsun galiba. Bakalım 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 ne yapıyordun?
Hayır. Bir şey yapmıyorum. Müzik dinliyorum.
<laughs> Utanmıyor musun, birazdan sınavın var? İşletmede dizi izlediğimi unutamıyormuş.
İşletme bütüydü bir de.
Ben her yer dizi izliyorum Zeynep, boş ver.
Kafeye geldim, bir baktım bu dizi izledim. Sınavdan önce bu yapılacak bir şey mi?
Seyma için tuvalete geldik.
Corny kapitalizm. Bunu biliyorsun.
Gülşah sen sorunca ağlama diyeceğim.
Crony, crony. C ile C ile yazılıyor. C R O N Y.
E neymiş?
Kayırmacı kapitalizm işte. Aleyna geliyor bu arada buraya.
Geldi geldi. Hello.
Mutlu musun? Pembiş pembişine. E, Timuçin Hoca'ya özel.
Vizenin günahı olmaz.
Hazır mısın?
Hayır. Timuçin hocacığım hazır değil.
Yarın acaba ekonometrici opera yapacak mı?
Bana ekonomi deme. Ne yapacağız ekonometride lan?
Şey dedim ki hiçbir şey bilmiyorum ve düşünmek de istemiyorum ya. Zeynep sana ekonometri demeyelim mi? Ekonometri Zeynep. <laughs> Evet, giriyoruz. Arkadaşlar biz çıktık sınavdan.
Çok kötü çünkü kötü geçti.
Yorumlayın. Kötü geçti.
Abi bok gibiydi.
Kötüydü.
Aşırı kötü.
İyi alacaklar bu arada, izleyin. Arkadaşlar yemekhaneye geldik. Aleyna yemeğini yiyecek. Sonra ben ders çalışmaya geçeceğim. Aleyna da kendi apartına ders çalışmaya geçecek. Birazcık üstümüzden buldozer geçti. Buldozer, buldozer, buldozer. Buldozer geçti üstümüzden. Çok korkunçtu. Neyse ya, her şeyi hallederiz. Biz bunu mu halledemeyeceğiz? Neler neler hallettik geçmişte, hatırlarsınız. Ben hatırlarım. O yüzden bu da halledilir. Evet, bugünün menüsü.
Çok az koymuştum.
Bugüne dair düşüncelerin.
Hiç iyi değilim. Cidden hiç iyi değilim. Yarın da hiç iyi olmayacağım büyük ihtimalle. Çok kötüyüm.
Senin
Ondan sonraki gün de hiç iyi ol.
Aleyna ceketini unuttu. Geri dönüyoruz.
Evet.
Ve geçmişte de çantasını unuttuğu bir vaka yaşamıştık. Çantasını unutan arkadaş.
Pınar Kafe'ye sorsun soru işareti yargılıyor beni.
Amfinin üstünde yazıyordu kocaman Aleyna'nın oturduğu kısımda.
Not bırakmışlar bana.
Şimdi inşallah da ceket için aynı şeyi yazmıyordur.
Ceketini unutan arkadaş. Öğrenci işlerini sorsun. <laughs> Ünlü.
Sınav varmış. Ben arkasını göstermedim. Göstermemişsindir çünkü benim dediğim yerden çıktı. Arkada da diğer hoca bakıyordu, gördün mü o altılara? İkinci günden hepinize selam arkadaşlar. Ekonometri sınavına gidiyorum, bakın. Belli olmuyor ama elim ayağım zangır zangır titriyor. Gerçi titremiyor. Hiçbir şey bilmiyorum ondan ya. Çalıştığım sınavlara gergin gidiyorum ama hiçbir şey bilmiyorum. Harbiden hiçbir şey bilmiyorum bu arada. <laughs> Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir demiş ya birisi. Kim dedi bilmiyorum bunu da. Bunu da bilmiyorum. Ben bugün hiçbir şey bilmiyorum. Şakasız. Nasıl utanmadan o kağıdı hocaya vereceğim bilmiyorum. <sighs> Sakin ol Kemal.
Sakin ol Kemal. Sakin ol Kemal.
Neyse gidelim görelim ne olacak ya. Ne demişler, sonunu düşünen kahraman olamazmış arkadaşlar. Sınavım çok kötü geçti.
Telefonunu kırdıysan.
Ekonometri özür dilerim, bakayım kırılmamış. E, o yüzden ben de kendimi kütüphaneye attım. Tınaz'ın kütüphanesi.
Kütüphanenin elektriği kesildi.
Merhaba ben Merve. İlayda. İlayda Hele. İlayda Hele.
Orço iki o ile.
Sen?
Toprak.
Desene.
Neyi?
Toprak. Adını.
E, bilen bilir canım. Gerek mi var daha?
Merhaba arkadaşlar, ben Gülşah. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Saçım da inek yalamış gibi duruyor.
Bir şey söyleyeyim, yorumlarda toprak şöyle böyle demiyorlar mıydı? Diyorlar. E tamam.
Diyorlar. Sen var ya bu şeyin kanalın üniversite babında en ünlüsün. Benden sonra.
Vay.
Ama kanalın sahibi sensin yani.
Yani bir zahmet.
Oradan bile. E, düşün yani.
Hani senin için izliyorlar aslında, bana tahammül ediyorlar.
Ama aramızda ama aramızda bir iki kişi var öyle. Çok da.
Evet, siz ne çalışıyorsunuz? Sınavlarınız nasıl geçti? Hemen bildirin.
Çalışmıyor.
Kötü geçti ya.
Biz başka bir şey için geldik kütüphaneye. Ne gülüyorsunuz lan?
İnsanlar yollarındalar, işlerindeler.
Ya of, tahmin edebiliyorum ya.
Ben ders
Biz de işte...
Ben...
çalışmaya geldim.
Hadi yaptığını bir daha yapsana.
Hayır abi, utanıyorum ben ya. Ben utangaç bir insanım.
Değilsin Toprak.
Hadi ışık.
Yapana kadar böyle duracak kamera.
Sen Testo Taylan mısın? Niye böyle yakınlaştırıyorsun kamerayı? Bir adam dans etmez. Ama hareketler belli.
Hadi yap bakayım. Sen nereden biliyorsun oğlum onu? TikTok'un şeyi o.
Oğlum bir tek sen mi akımları bilebilirsin? Ben de bilebilirim.
Sen ne biliyorsun lan bir tek?
TikTok'un olayı nereden biliyorsun? Sen TikTok mu kullanıyorsun?
Hayır.
Yap bakayım. Baba nasıl?
Instagram Reels.
Yap.
Yok.
<laughs>
Yapamam.
Chills down to my core. Are
Otobüs osurdum. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Çarşamba gününden yine günaydın. Bugün yanımda Bensu var.
Günaydın.
Sınav yine sınav. Şaşırmıyorsunuz. Sınav sınav sınav. Ben artık bıktım. Gerçekten kendimi şu yola atmama çok az kaldı. Hani şeyimin son ufuk, ne denir, ufuklarındayım denmez ya. Bak cümle bile kuramıyorum artık. Ve benim bugün klasik sınavım var. Cümle kurmam lazım. Sabırımın son noktalarındayım. Dünkü sınavım bok gibi geçti ama hani bakın bokun bir şeyi olur ya, seviyesi. Benimkisi en boktu yani, size öyle söyleyeyim. Bugün de ne sınavım var? Daha onu bilmiyorum yani, ben nasıl geçeyim ki? Para teorisi. Ha. Bir de matematik var. Matematik zaten üçüncü alışım. Büyük ihtimalle seneye de dört olacak yaz okuluna kalmazsam. O şekilde şimdi Bensu'yla ders çalışmaya gidiyoruz. Umarım oturacak yer buluruz. Yoksa ben gerçekten kendimi bu yola atacağım. Az kaldı. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl geçiyor sınavların?
Ee, benim bugün ikinci sınavım var ve iki tane de sınavım var yani. Bok gibi geçiyor. Sıçtım, sıvıyorum. Baya kötü yani.
Arkadaşlar Bensu bizi başka bir kafeye getirdi. Burası daha iyi ve bomboş.
Bomboş. Bayağı iyi oldu.
Aynen, yoksa biz sürünecek.
Çünkü hemen çalışmaya başlamamız gerekiyor ve okulun civarındaki tüm kafeler dolu oluyor. Okuldaki kütüphane de dolu oluyor. Onun için burası boşken dedik hemen çalışalım.
Neyse arkadaşlar böyle biz bir şeyler alalım yoksa bizi buradan kovarlar. Sonra da gelelim ders çalışmaya. Gerçekten şu an ben bu sınav sistemi protesto edeceğim. Oturarak.
Şu kadar kısımlar.
Neredesin peki? Başında mısın?
Bir tür okudum, şimdi tekrar et.
İğrenç bir şey. Ben istatistiği çok seviyordum bu arada. İstatistik biri, istatistik iki çok kötüydü.
Abi bu kız zaten iktisat okuyor. İğrenç. Bir de istatistik falan seviyorum diyor.
Haklı.
Ben bu kızı anlamıyorum.
Benim ama başka sevebilecek bir opsiyonum yok, anlıyor musun? Her şey çok kötü.
Ben, hiç, ben hiçbir şey sevmiyorum.
Arkadaşlar Bensu'nun prensesliği, kartlığı, kitabı pembe, defteri, ekranı da göster.
İşte bu defteri.
Ve üstü.
Tırnaklarım da pembeye yakın. Bu da pembe.
Hani ben böyle bir şey görmedim. Ee, dün ne olduğunu şimdi sizlere anlatacağım. Herkes bilimsel hesap makinesi getirmiş, tamam mı? Ve ben iktisat üçüncü sınıf olmama rağmen bilimsel hesap makinesi kullanmayı bilmiyorum. Bu şöyle de çok abidik gubidik bir şey var. Ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Herkeste de bu var. Ben ufacık bir hesap makinesi getirdim. Şöyle bir şey. Herkes masasında bu duruyorken havalı havalı. Benimkisi buydu. Aradaki fark şu şekilde. Benim dersle alakamın olmadığını işte o an anladı herkes.
Chills down to my core. Our
Az önce çıkmış soruları gördüm. Moralim o kadar bozuldu ki bakın hani o kadar bozuldu ki anlatamıyorum size. Neyse, bu kahve umarım yaralarımı sarar. Ben galiba tam zamanlı YouTube'a yöneleceğim. Bu vizelerden ötürü. Okul biter mi sanmıyorum ama benim YouTube'da yükselişim daha hızlı olur, emin olun. Çok fenayım. Gerçekten çok fenayım. Benden size tavsiye, iktisat okumayın. Güzel bir üniversitede okumayın yani. Köklü olmayan bir üniversite falan okunabilir. İ B F'den, iktisattan uzak durun. Yoksa benim gibi olursun.
words beating like thunder. I get caught in the moment. Lost
Kayra Hüner aramıza teşrif etti. Ders çalışıyor. Göründüğü gibi şaşırtıcı.
in your gaze, lost in wonder. Your eyes like starlight, pulling me in, in this crowded.
Bensu sınavdan çıktı.
Merhaba, iyi geçti.
Kaç bekliyorsun?
yetmiş yetmiş beş falan garanti. İnşallah daha yüksek.
İnşallah. Sen de sınavdan çıkmışsın.
Ben sınava girmedim.
Kanka suyu ortaklaşalım.
Matematik.
Çok kötü.
El kol hareketlerini de göstermek isterim.
Suyu ortaklaşalım.
Arkadaşlar Bensu ne almış? Evet. Size arkadaşıma emanet ediyorum. Ben gelene kadar bakar mısınız?
Bildirim geldi.
Görebiliyorum.
Ben daha çalışmayacağım. Çok uykum var.
Kaçta yattın?
Hatırlamıyorum.
Bileklik aldım diyordun ama. Kayra'nın bilekliğini çok beğenmiştim. Çok güzel, bana ver dedim. Hayır dedi. Akşamına koptu. Arkadaşlar biz iki sınavdan da çıktık. İki sınavdan da çıktık. Ee,
Makyajım yok. Çok çirkin gözümün altı.
saçmalamayın. Tövbe estağfurullah. Fuhuş operasyonundan çıkıyor gibi. <laughs> Okeysin bence şu an.
Şu an okeyim. Hiç değilim.
Evet.
Üç saatlik uykuyla. Elim acıyor.
Neyse yemekhaneye geldik. Sonra ben yine ders çalışmaya gideceğim. Yarın o kadar zor bir gün ki. Yarın çok zor bir gün. Zeynep o kadar çok Taşacak Bu Deniz izledi ki. Kaç haftadır başladığından beri hepimiz bayılıyoruz bu arada. Arkadaş grubu olarak artık izlediğimiz dizilerden birisi yani konuşuyoruz. Zeynep gruba şey yazdı birkaç saat önce. Ula geç kaldım.
Oy bir sarayım seni.
Taşacak bu denizi çekmiş, tamam mı? Çok kötüyüm şu anda. Taşacak bu denizi atmış, o yazmış ki Koçeri diyor ya şey Esme, geber dağ diyor. Şey diyor, Karadenizler şivesi böyle değil diyor. Karadenizler diyor her zaman Koçeri diye şey yapmaz diyor. Hani Koçeri başka bir anlama geliyormuş galiba orada. Sonra yazmışlar kadına sen salak mısın? Adamın soyadı Koçeri olduğu için Koçeri <laughs> diyor yazmışlar. Bari götünden izleme yazmışlar.
Kendimi Burger'ın King'i ilan ediyorum. Hatta Queen'i ilan ediyorum. Ay ışık, ışık bok gibi. Ne? Çok kötü çıkıyor.
Bu ne? Kendimi üç yaşında hissediyorum. Al bakalım.
Öyle akıl sağlığımız iyi değil şu an. Bıktık.
Tamamdır. Tamamdır.
Bıktık. Biz yine ders çalışmaya geldik.
Bu sefer çalışmayacağım.
Peki niye buradasın?
Gülşah yalnız bırakmamak ve psikolojik destek olmak için.
Destek. Bak şimdi ben buradan çalışıyorum ya, beni beni alkışlıyor. Go Kylie go diyerek.
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing.
İnsanlar umarım bize sövmüyordur ya. Niye ders çalışıyorlar? Biz herkese göster ama. Bütün kafe görüntüsü gerçekten ders çalışıyor insanlar. Telif atarlarsa K V V K falan filan ben değil o yaptı.
Bu arada işin doğrusu yurduma dönmek için trafiğin bitmesini bekliyorum. Saat yedi. Yedi buçukta gideceğim.
Chills down to my core.
Arkadaşlar bugün başkan yardımcımızın evindeyiz.
Çok dağınık, kirli.
Ben otuz iki
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz,
Çok dağınık ama.
Bak
Bak sınav
benim gizlim saklım yok.
otuz iki mermim vardı.
bir buçuk iki haftadır evi temizlemiyorum sınavlardan.
Yanımda Şevval vardı. Tamam mı?
Olsun.
Vay.
Kazanırsam Şevval'e
İşte
Etrafı çok gösterme.
ayıcık alacağım.
sınavlarım bitti artık.
Neyse girdim otuz iki mermiyi otuzunu vurdum.
Etrafı çok göstermeyeceğim. Emir aldım, duydunuz.
Aldım.
Bu Deniz Özlerimiz.
Bir anımı anlatıyordum. Size dinlemek ister misiniz?
Anlat buraya.
Gel, gel sana anlat.
<laughs> Şey, Deniz Özler'le story time.
Suyu da çek. Kanka bak, boncuklu poligonlar var ya.
Merhaba.
Şey, bunu YouTube görmüyor.
Kafamı...
Ha, boncuklu boncuklu poligonlar var ya, böyle silah sıkıyorsun boncuk.
Ha, YouTube'a mı bu?
Ya kanka bir dinleyin ama ya.
Ben dinliyorum boncuklu poligonlar.
Ama kameraya anlatıyorum ben.
Benim kulaklarım açık ya.
Türkiye Türkiye halkına anlatıyorum.
Türkiye dinle.
Dinle.
Dur.
Neyse sonra o boncuklu silahlar var ya, poligon ateş ediyorsun, sıkıyorsun.
Hı hı.
Bir gün Şevval'le gittik oraya. Karşıyaka çarşıda kız arkadaşım.
Şevval kim bilgilendir.
Neyse otuz iki mermisi var. otuz tanesini vurursan peluş alıyorsun.
Aha çok tatlı. İnşallah vurmuşsundur.
Benim kafa bir döndü, tamam mı? Ayıcığı duyunca.
Hani şey yapmam lazım.
Yanımda kız arkadaşım da var. Tak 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 otuz tane vurdum. <laughs> Onu da aldım, onu da verdim. Böyle de bir anı.
Ve sonra da etkilen ve sonra sevgili oldunuz.
Yok, sevgili ilgisi.
Sevgili miydiniz?
Ama ikinci date'imiz falan da.
Wow. Çok etkilenirdim.
İkinci de
Bayağı etkileyici bu arada.
Çok etkileyici.
bence de etkileyici bir şey.
Beni tanıt arkadaşlar. Selam.
Sen zaten vardın ki ilk, ilk gün.
Ha doğru. Ha bu şey haftalık şey. Ben yeni video başlattı sandım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlara yazın.
<laughs> Daha demin buradaki televizyondan benim eski kanalımın videosu açıldı.
Çok komik.
Böyle kocaman bir şeydi. Evet, ne düşünüyorsun YouTube kanalım hakkında?
Öncelikle takipçilerine bir selam yollamak istiyorum. Her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Kamera burada, ben ekrana bakınca böyle şaşı gibi çıkıyor.
O ben de oluyorum bu arada, sürekli ekrana bakıyorum. Sınavları nasıl geçti?
Sınavlarım, hiçbir sınava çalışmadım. Sene boyunca üç tane derse girdim.
İktisatı anlat.
Mikro yapacak bir şey yok.
Ee, bir de iktisat sınavını unutup girmemiş.
Aynen. İktisada giriş sınavında uyudum. Girmeyi unuttum. Bir sınavı saat sabah dokuzda zannettim. yedide okula geldim. Evim de çok uzakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öğlen birdeymiş sınav. yedi buçuktan on ikiye kadar uyudum kütüphanede. Böyle bir anı.
Yapacak bir şey yok. Keşke çalışsaymışsın.
Keşke çalışsaydım. Kameralar açınca farklı bir persona evrim de.
Sen bayağı farklı oldun ya.
Ya Deniz ne konuştun ya?
Senin nasıl geçti sınavların ve nasıl geçiyor?
Benim bitmedi ya. Bitmedi arkadaşlar ya.
Benim bitti.
İki tane kaldı ama güzel geçiyor. Yani ben her sınavdan beş veya on bekleyerek girdim. Sınavdan çıktığımda kırk elli bekliyordum.
Aferin kız sana.
<laughs> Yani ilerleme kat ettim.
Başka yardımcım, sizin nasıl geçti sınavlarınız?
Son iki gün hariç iyiydi ya. on üç on dört saat ders çalışınca iyi geliyor.
İyi bari.
Hayatımda ilk defa ders çalışacağım.
Evet, gör, takip ettik.
on üç on dört saat ders sonra çalışmışım.
Her yerden takip ettik. Snap'ten sürekli görüyorduk.
Aa, ya şey hani bir şey yaparken gözüne sokma huyum vardır.
Evet, hani çalışıyorum görün muhabbet muha konuşamadık neyse.
Söyledim Özdemir.
Ben çekecektim, rol çalıyor ya.
Ebesinlikle git ya.
Rol çalıyor ya.
Arkadaşlar kamera aldım. Bugün ilk günüm kamera.
Zaten tutmayı bilmiyorum. Baksana nasıl tutuyor.
Bunu bırakma sen.
Evet, bir dakika atacağım, konuş.
Dur kanka ama ben çekecektim şu
Enes yeni
Yeni uyandım.
an.
uyandı.
Sen daha önce çektiğin videolardan hiç koydun mu vloga?
Sen buraya bak. Ne yapıyorsun kanka?
Bir şey yok, gel bakayım.
Koymadım. Çünkü artık koyamayacağımı söyledim
Bir konuş. Nasılsın?
Gel böyle bir şey.
son videomda da, izleseydim bilirdin. Son videomda dedim ki hani
Sen kapatmayı bilmiyor musun?
Aa, kaçta uyandın?
doğru olmayacak. Çünkü orada kendi şeylerimizi falan da söylüyoruz ya, koordinatörlüklerimizi neyiz ne değiliz falan
on beş dakika önce uyandım.
Saat kaç?
filan. Ama o video çok komikti ve
Ya.
Saat
çok güzeldi biliyor musun?
Koy koy onu.
günaydın.
Sildim ki hepsini. Evet. Hoş olmuyormuş birinin yüzüne kamera sokması.
Ne açmayı planlıyorsun?
Oo, burada da F L Studio var lan.
Ya evet hadi ya
Evet.
Lan iyi prodüktör
Enes konuş, kimsin, tanıt kendini.
Yukarıda,
burası.
Al kanka.
yukarıda, yukarıda sen bize rap yapmazsın ki.
Kanka bak kendini
Yaparım ki.
E gel.
görebiliyorsun.
Gel freestyle atayım sana seni s**eyim.
Kanka kendini
Hadi
Oğlum niye
görebiliyorsun.
gel.
yukarıda yapıyorsunuz?
Freestyle atayım sana seni.
Ya gel Allah için gel ya. Hadi gel ya yukarı.
Tamam gel hadi.
Lan neyi yukarıda, burada yapsanıza.
Tamam burada gel.
Tamam gel.
Kanka bak bak. Kendi görebiliyorsun.
Ya.
Kendi göremiyorsun da çünkü şu an.
Enes şarkı çıkartıyor bu arada. Bir tane şarkısı var hatta.
İzmir bomba, Esmer bomba.
Söylesene biraz bir şeyler burada. Küfürsüz yerlerinde.
Anlamadım değil mi yine?
Bak hangisi daha güzel nedenini sorma. Kapat gözleri, kaldır elleri.
Benle engelle karşı...
Bağır ve sadece duy ritimleri. Çıkarı beşle
Kim dedi?
Tamam bunları sus artık. Tamam artık sus.
Biri bana yaz.
Oo kanka.
Toplama kampı gibiyiz şu an. Benim su var.
Kanka Karadeniz drill söyleyelim mi?
Yoksa düşünsene burada sadece Enes olduğunu.
Bu ne kadar uğraştınız bugün ben.
Enes'in sınavları çok iyi geçmiş. Full zaten kütüphanede takılıyordu. Duyumlarını alıyorduk.
Ben de K...
Onun üzerinden beni kaç seviyorsun?
on beş.
Ben nereliyim?
Eskişehir.
Helal be. Ben nereliyim?
İzmirli değilim bu arada aslen.
Gerçekten.
Gerçekten.
Nereli?
Aslında hep İzmirliyim falan diyorum. Dedem kütüğü İzmir'e aldırmış ama ben Afyonluyum.
Şaka. Gülşah Afyonluymuş.
Böyle bir şey var. Tam biraz daha bağır. Bütün şey duysun.
Gerçekten ben niye bilmiyordum ki?
Afyon Dinar hatta. Ama bir kere bile gitmedim.
Ben üstünden geçtim.
Babam burada doğdu.
Uçağa binince seni şey roller ya.
Hayır. Hayır, arabayla geçtim.
Babam burada doğdu. Dedem de zaten çok gençken gelmiş. Ütü de buraya aldırmış. Ondan dolayı ben İzmirliyim diyorum.
Arkadaki daha fena vurdu. Aa memesi açıldı.
Ne oldu biliyor musun? Bak dur bir şey anlatacağım. Kapıdaki güvenlik abiyle konuşuyorduk. Nereli olduğuma geldi konu, tamam mı? Afyonluyum dedim. Ya dedi olsun, Dinarlı olmadığın sürece sorun yok dedim. Ben Dinarlıyım.
Aa sen Dinarlı mısın?
Evet.
Benim bütün tanıdığım Afyonlar neredeyse Dinarlı. Hepsi de şey yobaz.
Evet. Benim babamın ailesi de öyleymiş. O yüzden konuşmuyorlar zaten.
Bu kız hiç yobaz değil.
Hani şey bellerinde silah varmış hepsinin falan.
Gülşah da yobaz ya.
Babam anlatır.
Gülşah soğuk nevale.